Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, yeni yıl öncesinde elektrik ve doğal gaz fiyatlarında bir artış yaşanmadığını belirterek, önümüzdeki yılda vatandaşları artan enerji fiyatlarından korumaya devam edeceklerini açıkladı. Bayraktar, Türkiye Elektrik İletişim Anonim Şirketi, T İ A Ş, Trakya Yük Tevzi İşletme Müdürlüğü'ne gerçekleştirdiği incelemelerin ardından kontrol merkezini ziyaret ederek yetkililerden çalışmalara ilişkin bilgi aldı. Türkiye genelinde elektrik şebekesinin yönetimi için bugün sahada yaklaşık yirmi bir bin çalışanın bulunduğunu bildiren Bayraktar, bu faaliyetleri sürdürürken herhangi bir kesintiye veya kısıntıya sebep vermeden arz güvenliğini temin edeceklerini vurguladı. Bayraktar, Silivri Doğal Gaz Depolama Tesisindeki incelemelerin ardından Gabar'a giderek petrol üretiminin yapıldığı bölgede çalışanlarla bir araya geleceklerini açıkladı. Ayrıca, Bakan Bayraktar, elektrik, doğalgaz ve enerji maliyetlerinden vatandaşların etkilenmemesi için desteklerin devam ettiğini belirterek, herhangi bir fiyat artışının söz konusu olmadığını, önümüzdeki yıl için vatandaşları artan enerji fiyatlarından korumak adına ellerinden gelen bütün gayreti gösterecek.